Son günlerde dikkat ettiniz mi? Kamerayı gören imamlara saldırıyor. Benim aklıma bu konuyla ilgili tek bir şey geliyor. İmamlar hani onların kıçına pamuk takıyor ya, ondan rahatsız oluyorlar. Başka sebep yok çünkü. İzlemiş olduğum bir videoda Türkiye'deki ön yargının dünyanın hiçbir yerinde olmadığına kanaat getirdim. Videonun konusu Hacı abimiz. Türkiye'de yaşınız kaç olursa olsun sakallıysanız kesin hacısınız. Hacı olduğunuza göre tabii ki AK Partilisiniz. Hem hacı hem AK Partili olup da bir de AK Parti'nin aleyhinde konuşursanız sizden âlâ fenomen mi olur? Sokak röportajı yapan bir YouTube kanalı geçtiğimiz Şubat ayında sakallı bir gençle görüşmüş. Gencin AK Parti aleyhinde konuşması üzerine yeniden bir röportaj yapma gereği duymuşlar. Ne de olsa AK Parti'nin aleyhinde konuşuyor ya, saçmalasa da önemli değil. Bir şekilde konuşturacaklar. Mikrofonu uzattıkları hacılarına pandemiyle ilgili ne düşünüyorsunuz diye soruyorlar. Bizim hacı sakallarını şöyle bir ovduktan sonra başlıyor anlatmaya. Efendim diyor, pandemi planlanmış bir salgın. Mikrofonu tutan şahıs nasıl diyor? AK Parti'nin temsil ettiği Türkiye'nin de aralarında bulunmuş olduğu Avrupa ülkeleri bir araya gelip sırtlarında kambur olarak görmüş oldukları yaşlılardan kurtulmak için ötenazi konusunda hemfikir oldular. Fakat tartışma sırasında bazı isimler dünyanın buna çok sert tepki göstereceğini söyledi. Bunun üzerine de koronavirüs salgınını peydahlayıp yaşlılardan kurtulmayı akıl ettiler. Fakat burada Türkiye buna itiraz etti. Dedi ki biz yaşlarımıza kıyamayız. Avrupa ülkeleri bunun üzerine dönüp dediler ki sizin ülkenizde de ekonomik kriz var. Koronavirüsü alıp götürürsünüz. Ekonomik krize bu koronavirüsün sebep olduğunu söyleyip böylece kendinize zaman kazanmış olursunuz. Bu teklif Türkiye'ye çok cazip geldi. Türkiye'de virüsü masadan aldı, iç cebine koydu kaybolmasın diye doğruca Türkiye'nin yolunu tuttu. Sonrası malum diyor bizim hacı. İşte Avrupa yaşlılarından kurtuldu, ötenazi yaptı. Türkiye'de ekonomik krizi bu koronavirüse endeksledi. Türkiye'de ekonomik krizle ilgili söylenecek çok şey var ancak AK Parti'yi savunmak bu ülkede dinin esaslarından sayıldığı için pek eleştiremiyoruz diyor. Sözlerine şöyle devam ediyor. Allahu Teala kitabında ne demiş diyor. Muhabir soruyor. Ne demiş? Müşavir hum demiş. Ne demek müşavir hum? Danışın. AK Parti bize danışıyor mu?
Hiç kafasına göre iş yapıyor diye açıklama yapıyor. Müşavirhum kelimesinin manasıyla beraber söyleyince hacı bir anda muhabir tarafından hocalığa terfi ettiriliyor. Tabi Kur'an-ı Kerim'in 6000 küsür ayetinin içerisinde bir kelimeyi bilirsen hoca olmayıp da ne olacaksın? Muhabirin kendisine hocam demesi üzerine bizim hacı hocamız bu sefer sözü imamlara getiriyor. İmamlar diyor pandemi döneminde evde yattılar. Tıkır tıkır da paralarını aldılar. Şimdi bunun neresinde adalet var? Normal koşullarda imamların para almaması gerekiyordu. O sözden sonra ben bayılmışım artık. Ayıldığımda etrafıma boş gözlerle baktığımı söylediler bana. Şimdi sevgili hacı, senin bir kere koronavirüsten hiç korkmana gerek yok. Çünkü koronavirüsten çok daha tehlikeli bir virüs senin beynine girmiş, senin haberin yok. Sakın maskeye falan ihtiyaç duyma, rahatına bak. Bu bir. İki, seni hacılıktan hocalığa terfi ettiren müşavirhum kelimesi Kur'an-ı Kerim'in hiçbir yerinde geçmez. O kelimenin doğrusu şavirhum'dur. Şavirhum kelimesi de Ali İmran suresinin 59. ayetinde geçen tek bir kelimedir. Koskoca ayetin içerisinde bir kelime öğrenmişsin, onu da yanlış öğrenmişsin. Git onu doğru dürüst öğren. Çünkü bu kanal bir kere seni bulmuş. İzlenme oranları da çok iyi olduğu için bir daha sana gelecekler. Gözünü seveyim. Hiç değilse o şavirhumu öğren. İmamlara gelince sevgili arkadaşlar, bu ülkede devlet memuru olup da maaşını almayan var mı aranızda? Peki imamların memur olduğunu bilmeyeniniz var mı? Son dönemlerde bu imamlarla ilgili ileri geri konuşmalar bir hayli fazlalaştı. İmamların sadece büyük şehirlerde görev yapanlardan olduğunu zannetmeyin. Bu imamlar köyde taziye evinde bulunma zorunluluğundan tutun cenaze yıkamasına kadar bir sürü iş yaparlar. Diyanet İşleri Başkanı'ndan dolayı kuyruk acınız var. Bunun acısını ikide bir imamlardan çıkarmaktan vazgeçin. Sizin rahatsızlığınız nedir arkadaş? Ne bileyim, öldüğünüzde kıçınıza takılan pamuk mu aklınıza geliyor? Nedir bu ya? Benden bugünlük de bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Çok iyi bakın çünkü bana lazımsınız. Desteğe yoğun bir şekilde ihtiyacım var. Hoşça kalın.